Hoş geldiniz. Sonunda veteriner fakültesi videom çıktı. Evet, her sene yeniden yayınladığım Veteriner Fakültesi Okunur mu videosu yine karşınızda. Bunu ister veteriner fakültesi okumak isteyen, ister okuyan, ister okumuş herkesin izleyebileceği şekilde çekeceğim. Veteriner fakültesi okunur mu ee, sorusunun içerisini çok böyle geniş bir şekilde dolduracağım. Ve bu videoyu e, iki şekilde düşünün. İki başlık altında. Bir başlık şurada olsun, bir başlık şurada olsun. Bir, mezun olduktan sonra nelerle karşılaşabiliriz? İki, mezun olana kadar nelerle karşılaşabiliriz? Üç, bu videoda tabii nelerle karşılaşacağız? Bu. Şimdi birinciye gelecek olursak, yani mezun olduktan sonra gelecek olursak. Şimdi ben bu videoyu her sene tekrar tekrar çekiyorum. Ancak her sene benim birikimim değişiyor. Bu sene çalışmış, sahada çalışmış olarak bu videoyu hazırlıyorum. Ee, veteriner hekimi olarak hazırlıyorum. Daha önce öğrenciyken hazırlamıştım. Dolayısıyla şu andaki bilgim farklı, anlatacaklarım farklı olabilir. Şimdi bu mezun olduktan sonraki kısmında veteriner hekimliğin birçoğunuzun ya üstündeki gibi bir beyaz önlüğü veyahut da scrub mı scrub dedikleri böyle V yaka bir önlüğü olacak ve onunla bir klinikte muhtemelen çalışacak. Çünkü birçok veteriner hekim bir klinikte çalışıyor. Şimdi biliyorum tercih döneminin e, öğrencilerisiniz birçoğunuz ve tercih yapılır mı, veteriner fakültesi seçilir mi diye bu videoyu izliyorsunuz. Ancak e, şu soruyu yüz kere sormanıza gerek yok. Abi yüz elli bin puan yaptım, e, falanca üniversitesi bana gelir mi? Onu bilmiyorum canım kardeşim. Vallahi bilmiyorum. Bilsem vallahi yazarım. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bununla veteriner hekimliğin de bir ilgisi yok. Bu benim konum değil. Benim anlatacağım şey, sen velev ki kazandın. Şimdi neler göreceksin? Benim anlatmak istediğim bu. Şimdi sen bir mezunsun. Hadi iş bulalım sana. Gel bakalım mezun veteriner hekim. Önce buradan başlayacağım. Sonra mezun olana kadar dönemi de anlatacağım, merak etme. Şimdi mezun olduktan sonraki dönem. Sen busun. Bu arkadaş sensin. Gel bakayım. Ne olsun ismin? Canan. Canan gel bakalım. Sen şimdi mezun mu oldun? Mezun oldum. E, mezun olduysan sana iş bakacağız. Hazır mısın? Evet hazırım. Şimdi Canan, e, çoğumuz klinikte çalışıyoruz. Ha, öyle mi? Tamam. Nasıl o ya klinikte oluyor? Şöyle oluyor. E, bir esnaf gibi oluyorsun aslında biraz. Hastayı bağlıyorsun, hastayı ikna ediyorsun. Hastayı e, güzel davranman lazım. Onların e, gelmesi için çaba sarf etmen lazım. E, eşe dosta tanıdığa sürekli böyle bize gelin bize gelin diye birazcık böyle gönül çelmen lazım ki iş yerine e, böyle ayakta tutabilin veyahut da en azından gelen kişilere e, hizmet sektöründesin. Güzel bir hizmet vermen lazım Canan. O yüzden Biraz esnaflığa benziyor. Ama yaptığın iş çok tatlı. Yani bir kediyi, çoğunlukla da kedi gelecek. Ee, böyle iguana falan bekleme. Bir kediyi, köpek de çok az geliyor bu arada Canan. Ee, kediyi şey yapıyorsun, tedavi ediyorsun. Onun iyileştiğini görüyorsun. Seni bu mutlu ediyor. Hayvan sahibinin gözünde de çok kahraman oluyorsun. O da seni bir mutlu ediyor. Ve çok bilimsel bir iş yapıyorsun. O yaptığın işin niteliği de seni çok memnun, memnun ediyor. Yani bir röntgen cihazına, makineye takıyorsun şeyi, kaseti. Sesler çıkıyor. Sen oradan röntgeni alıyorsun, okuyorsun. Hmm, burada şu var. Hmm. Bu yorumları yapmak e, hem evet zor, evet hem e, güzel. Ama bir de yani insanın hmm, iç olarak da kişisel olarak da hani ben röntgen okuyorum şu anda ya var mı daha diye bir e, kendine özgüveni geliyor. Böyle tatlı bir iş klinikte, yani sahada hekim olarak çalışmak. Ancak biz klinikte sahada çalışırken Canan, böyle haftada altı gün şey yapıyoruz. Mesela şu Canan da şu olsun mesela. Canan, biz şimdi haftada altı gün çalışıyoruz klinikte. Biraz yoruluyoruz açıkçası. O yüzden birçok klinikte çalışan veteriner hekim başka alternatiflere de yönelmeye başladı. Çünkü yoruluyorlar. Haftada altı gün çalışıyorlar e, ve çok mesai yapıyorlar ve tatilleri doğru düzgün olmuyor. Dolayısıyla bazı veteriner hekimleri işte devlete atanmaya e, önem veriyorlar artık. Haftada beş gün çalışırsın, tarım ilde masa başı bir iş yaparsın veteriner hekimi olarak. E, yani veteriner hekimi ünvanını kullanarak masa başı bir iş yaparsın, bir memur gibi yaşarsın. E, güzel bir yine maaşını alırsın, daha fazla izin alırsın, daha fazla saat kendine kalır. Haftada beş gün sekiz saatten çalışırsın ve çok daha refah içinde yaşarsın. E, devlet memuru olursan, klinikte çalışmazsan. Bazısı bunu tercih eder. İlk başta öğrenciler hep der ki ben devlet memuru olmayacağım ya ben falan filan filan. Sonra sahaya atılıp yorulunca ya keşke devlet memuru olsaydık falan demeye başlarlar genellikle. Bir veteriner hekimi de sahada çalışarak çok güzel paralar kazanabilir. Kendini çok geliştirirse, mesela çok güzel kırık ameliyatı yapıyorum diyebiliyorsanız sahada çalışan bir veteriner hekim olarak çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Başka meziyetleriniz varsa da yine öyle. E, doktor yapmak bu anlamda güzel bir şeydir. Artı, artı geliyor. E, bir de e, kliniğin dışında yapabileceğiniz işler de var veteriner hekim olduktan sonra. Ne gibi? Mesela bir gıda sektöründe çalışabilirsiniz. Bir fabrikada, bir e, veyahut da e, et, süt üretim tesisinde vesaire yine çalışabilirsiniz veteriner hekim olarak ve sizi genellikle kadrolarında yüksek mertebelere getirirler. Bir e, müdür pozisyonuna getirirler. Veteriner hekim okumuş etmiş adam olduğu için e, sizi öyle yetiştirmeyi tercih ederler. Okumuş insanlar bizde mevki sahibi olsun diye düşünürler. Ben ilk gittiğimde görüşmeye, iş görüşmesine öyle bir yere gitmiştim. Bana direkt bunu söylemişti. Yani biz istiyoruz ki seni yetiştirelim. Seni işte önemli bir yerin başına getirelim daha sonrasında sen bu işi öğrendikten sonra diye direkt böyle birini arıyorlar yetiştirebilecekleri. Artı, artı ee, devlette, barınakta da yine aynı şekilde veyahut da bir klinikte çalışabilirsiniz. Biraz yorucu bir iş olacaktır klinikte çalışırsanız. Bir de firmalarda yine çalışabilirsiniz. İlaç firmalarında falan filan. O ilaç firmasında çalışırsanız da klinik klinik gezersiniz. Bu ilaç çıktı. İşte bu işte ne bileyim tedavide kullanabileceğiniz şöyle bir ürün çıktı, kullanmak ister misiniz diye klinikleri gezersiniz. Bu da firmacılıktır. Bu da yine daha esnek çalıştığınız ee, bir sektördür. Evet, klinik e, pardon mezuniyet sonrası başımızı şişirdi. yedi dakika olmuş. Çok konuştuk. Gelelim çoğunuzun ilgilendiği kısma. Çoğunuzun ilgilendiği kısım bugün. Yani üniversite seçecek olan arkadaşlarımın ilgilendiği kısım şu an. Birazcıktan anlatacağım. Niye bunu sona sakladım? Bilmiyorum. Ben herhalde şu anda o kısımda olmadığım için bunu e, sona sakladım. Diğer videolarımda ilk üniversite kısmını anlatıp sonra iş kısmını anlatıyordum. Şimdi önce iş kısmını anlattım. Şimdi üniversite kısmını anlatacağım. Üniversite kısmı, kısmında iki tane meziyetiniz olmalı arkadaşlar. Primer olarak, öncelikli olarak. Birincisi e, sizin çok güzel bir ezber yeteneğiniz olması gerekiyor. Yani masa başı çalışabiliyor olmanız gerekiyor. Bir tane kağıt alıp elinize full ezberleyip gelebiliyor olmanız gerekiyor. Böyle bir meziyetiniz yoksa sayısal zekası olan, ezber yapamayan bir çocuksanız işiniz çok zor olacak. Bunu baştan söyleyeyim. Ama ezberi güçlü bir çocuksanız çok rahat edeceksiniz bu bölümü okurken. Çünkü çok fazla ezberiniz var. Ve anatomiyi çalışırken çok akıl isteyeceksiniz. Bu yorumlarda yine e, abi yüz elli bin yaptım hangi üniversite tutar sorusunun yanında bir de şu soru olacak. Abi anatomi nasıl çalışayım sorusu da çok olacak. Onu, onu da sana söyleyeyim kardeşim. Anatomiye bir haritayı ezberler gibi ezberlemen lazım. Coğrafya dersine çalışır gibi çalışman lazım. Çünkü kafanın önünde hepsini getirmen lazım. Artı bir de anatomi dersinde kendine rastgele sorular sormalısın. Yani anatomi dersinde hoca diyecek ki atıyorum bütün hayvan türlerine göre bana verter, e, lumbal vertebraları söyle. İnekte bilmem kaç, köpekte bilmem kaç falan diye hepsini söyle sayılarını. Bunları direkt aklına gelmeyecek. Mesela bel omuru sayıları demek lumbar vertebra. Bel omuru sayılarını bütün hayvan türlerine göre şak diye söyleyemeyeceksin. Ha, hepsini biliyorsun. Hepsini biliyorsun ama hepsini yan yana düşünmek daha önce hiç beyninin yaptığı bir şey değilse birden söyleyemeyeceksin. O yüzden kendine çıkabilecek soruları sınavdan önce Sürekli ani anlarda birden sor ve hızlıca düşünüp bulmaya çalış. Beyin jimnastiği gerektiriyor anatomi sınavları. Çünkü anatomi sınavlarında zamanla yarışırsınız. Size bir soru sorar. Neydi, neydi, neydi diye düşünene kadar sorunun zamanı geçer. Bir de zilli sistem kullanılır birçok üniversitede. Sorunun zamanı geçtiğinde hoca zili çalar, bir sonraki soruya geçmek zorunda kalırsın. Böyle bir sistem var. Merak edenler yoruma yazsınlar. Detaylı anlatırım anatomi sınavlarının nasıl yapıldığını. Vesaire vesaire. Bir ezber dedik. İkincisi ne dedik? Çok çalışkan insanlarla arkadaş olmanız gerekiyor. Yani üniversitenizdeki e, inek tayfayla, çok çalışan tayfayla, dersleri iyi olan tayfayla da yine arkadaş olmanız gerekiyor. Yani iyi insanlarla tabii ki arkadaş olun. Ancak özellikle de e, derslerinde iyi olan insanlarla arkadaş olun. Çünkü onların derslerde yakaladıkları şeyleri siz yakalayamamışsınızdır. Bakın, iyi hocalarla da arası iyi olan, dersleri de iyi takip eden, güzel not tutan kişilerle çok yakın arkadaş olun. Onlar sizin yakalayamadıklarınızı yakalarlar. Siz de onların yakalayamadıklarını yakalarsınız, onlara verirsiniz. Ve böylece bir not alışverişinde mutlaka bulunun. Çünkü lise gibi değil, herkesin elinde her şeyin sorusunun cevabı, notu yok. Öğretmenler, hocalar sizin peşinizden koşmuyorlar. Tamamen sizin çabanıza bağlı bir olay bu. Dolayısıyla hem arkadaşlarınızla çok yakın olmanız gerekiyor, iyi ders çalışanlarla özellikle, hem de hocalarla çok yakın olmanız gerekiyor. Kendiniz kovalayacaksınız sınavda ne çıkacağını tam olarak size asla söylemezler. Ve çok yoğun tempolu bir çalışma döneminin içine gireceksiniz. Y K S'den çıktınız, daha beterine hazırlanıyorsunuz gibi düşünün. Ancak tek farkı şu: matematik, fen, fizik falan cart curt yok. Tamamen veteriner hekimliği ile ilgili bir eğitim. Dolayısıyla biraz daha motive olarak çalışabilirsiniz. Ben özellikle ilk senede çok motiveydim. Anatomi atlasını elime alınca çok zor olduğunun farkındaydım ama o kadar mutluydum ki. Yani zaten ben bunu isterdim çalışacak olsaydım bir şeye boş zamanında da. Çok keyifli bir çalışabileceğiniz şeyler karşınıza çıkacak ders olarak ama çok zor olacak. Yani Y K S gibi zor olacak. Sadece e, keyif alacaksınız bu sefer. Daha çok keyif alacaksınız. Çünkü bir insan hem matematik problemi e, çözüp hem de e, ne bileyim e, tarih dersindeki soruyu çözmekten aynı keyfi alamaz. E, o yüzden sizin keyif alacağınız bir bölümse eğer, ki bunu anlamışsınızdır artık. Çünkü anlattım ben. E, keyifle yapacaksınız ama yine çok okuyacaksınız, çok çalışacaksınız, çok ezberleyeceksiniz, terleyeceksiniz, sabahlayacaksınız kütüphanede. beş senelik bir fakülteden bahsediyoruz. beş seneniz gecenizi gündüzünüze katıp geçireceksiniz. İlk sene en kolay senedir. Ama en zor geçen senedir. Çünkü zorun Zorluğa alışmamış olacaksınız ilk sene. Aslında en kolay sene ilk sene ve ikinci senedir. Bence en güzel, en e, kolay ikinci sene. İlk senenin bir mallığı vardır çünkü herkesin üzerinde çalışamaz. Hiçbir zaman bu arada vizeleri düşük tutmayın. Vizeleri yüksek tutun ve e, finallerden de korkmayın. Finallerin bütü var. E, ama vizelerin telafisi yok. Vizeler en önemlisi bence. E, dolayısıyla e, yapacağınız şey güzelce ezber yapmak, iyi arkadaşlar edinmek olacaktır. Çıkmış notlar bulmak olacaktır. Daha önceki soruları neyse o hocaların geçmiş senelerdeki muhtemelen aynılarını veya benzerlerini bir sonraki senelerde de soruyorlar. Bizim üniversite hocalarının e, klasik sendromudur bu, çıkmış soru sorma hastalığı. E, Ç S H diyoruz. Çıkmış soru sorma hastalığı. Ç S S H sorma hastalığı. Bunu mutlaka yapacaktır sizin hocalarınız da. O yüzden iyi takip edin. <coughs> Allah. Ee, iyi takip edin. O yüzden bunları takip ederseniz, bunlara önem verirseniz üniversite dönemini iyi atlatırsınız. Bu arada üniversite döneminde sosyal hayatım olmayacak, olamaz, ağlıyorum falan gibi bir moda girmeyin. Yetişiyor, her şey yetişiyor. Yeter ki çalışın. Ee, ben gayet sosyal hayatı da olan bir insandım üniversitede, hem de nasıl. Ama yetişti mi? Yetişti. Hatta çok başarılı bir şekilde tamamladım bölümümü. Not olarak bayağı istemediğim kadar not aldım yani. Bol bol. O yüzden siz de yaparsınız. Ee, başka tavsiye edebileceğim bir şey size var mı diye bakıyorum. Em, dersler zaten anlattığım gibi hocalarla da iyi geçinmeye bakın. Ee, arkadaşlarınızı da iyi seçin. Çok önemli arkadaşlar. Ee, onun dışında çok fazla ortamlara akmayın. Böyle yüz bir oynamaya gitmeyin. Boş işlerle uğraşmayın. Zaten boş işlerle uğraşacaksanız da bir topluluk olsun uğraşacağınız boş iş. Yani sinema topluluğuna gittim, orada ma-, sinema izledim falan. Bu olsun sizin boş işiniz, olur mu? Hani yüz bir oynamaya, tavla atmaya gitmeyin, kart oynamaya gitmeyin, e, bilardo oynamaya gitmeyin. Falanca topluluğuna gittim. Bu olsun sizin boş işiniz. O güzel bir boş iş. Tema topluluğuyla maydanoz ektik, ağaç diktik, işte ne bileyim, e, iklim belgeseli izledik falan. Böyle bir boş işiniz olsun sizin üniversitede var. Takip edin. Böyle şeyler her üniversitede var. Yani ne bileyim, doğa gezisi yaptık falan. Böyle bir boş işiniz olsun. Yani, e, kitap yorumladık, doğal yaşam topluluğuyla kitap yorumlama günü yaptık falan. Böyle boş işleriniz olsun. Üniversite okuyorsunuz siz. E, kıraathane bölümünde değilsiniz. Kıraathanecilik yapmayın. Herkes yüz bir oynuyor, tablo atıyor, okey batak atıyor ve saçma sapan işlere girmeyin.
Bütün üniversite hayatımda belki iki kere yüz bir oynamaya gitmişliğim vardır. Ee, o yüzden bunlara bulaşmayın, dalmayın içine. Ee, sosyalleşin. Sosyalleşmek zaten e, sıkıntı değil. Sınavlara da yetiştirirsiniz. Son üç hafta, iki hafta çalışmaya başlıyordum ben. O üç hafta, iki hafta kalana kadar da vizeye veya finale notlarımı birleştiriyordum. Herkesten biraz not topluyordum. Kendi notlarımı da topluyordum. Tamam. O hafta gelene kadar ben hazırım. Bütün her hafta hocaların anlattığı şeylerin neler olduğuna dair ve çıkacak dedikleri şeylerin neler olduğuna dair bilgim var. Geçen senenin soruları elimde var. Hepsini çalışırdım son bir iki hafta kala. Bana gayet yeterdi. Baba böyle paşalar gibi geçerdim böyle. Hiç gözüm arkada kalmadan geçerdim. Ee, ama ne yapar bazıları da işte hiç sallar sallar sallar, sınava iki gün kalır böyle bakar. Sınava iki gün kala üniversitede hiçbir şey yetişmez. Sizin onları e, toplayıp böyle listelemeniz lazım. Bir de çok yoğun bir eğitimdir üniversite şey eğitimi bizde. Veteriner fakültesinde bir, bir dönemde on beş tane dersimiz vardır. on beş tane ders. on beş tane ders. iki hafta vize haftamız vardı bizim. Yani bazı günler iki sınav alıyoruz. Tabii tabii, hatta her gün iki sınav alıyoruz. Yani bazen aynen öyle. Yani bu çok ağır bir eğitim. Hiç şüphesiz. O yüzden bir düzen, disiplin istiyor. Her, her baba yiğidin geçebileceği bir eğitim değil. Ama güzel çalışanın tabii ki geçebileceği bir eğitim. Sanırım yeterince açıklamış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın ben bölümümü çok seviyorum. Her taraf veteriner fakültesi items, itemleri dolu benim odamda. E, veteriner hekimliği çok büyük, kutsal bir iş benim gözümde. O yüzden e, mesleğimi çok severim, çok seviyorum da. Sizin de bu mesleğe, bu yola baş koyuyorsanız e, mesleğinizi böyle kucaklamanızı, benimsemenizi tavsiye ederim size. Çok e, mesela veteriner demiyorum, veteriner hekimi diyorum vura vura. Veterin, yani kendi mesleğime olan saygımdan, siz başkalarının da size saygı göstermesi için öncelikle siz kendiniz bu mesleğe saygı göstermelisiniz. Sanırım açıklayıcı olmuştur yine bir videonun daha sonuna geldik. Benim gerçekten gece şu an dörde geliyor belki saat. Yorgunum. Her videoda da bunu söylüyorum. Biliyorum gıcığım, gıcık bir insanım değil mi? Hep yorgun olduğunu söylüyor falan. Bilmiyorum. Ama e, yani şeyim hayatımın içerisinde bu videoları sıkıştıra sıkıştıra çekiyorum. Bayağı zorlanıyorum ve bu video üçüncü, dördüncü çekişim. Bir saatten fazladır bu videoyu kaydetmeye uğraşıyorum. Birinde mikrofonun pili bitiyor, birinde kamera düşüyor, işte benim dikkatim dağılmış oluyor, bir tanesinde ışık uygun olmuyor falan derken çok uğraşıyorum. Göründüğünden daha zor bir iş.
O yüzden siz de lütfen beni destekleyin bu konuda. Beğenin, yorum yapın, abone olun, bir şey yapın yani. <clears throat> Ee, ben değilseniz ne güzel. Beni dinlediğiniz için ben teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Muhtemelen asla uzun bir süre daha veteriner hekimliğinden bahsetmeyeceğim ama çok e, veteriner hekimliği kotamı doldurmuş hissediyorum son videolarımda. Çok istiyorsanız eski videolarıma bakabilirsiniz. Ha bir de çok istiyorsanız yorumda yazın. Tabii ben sizi kıracak da değilim. İlla çekerim istediğiniz bir konu varsa videosunu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.